iki bin yirmiyi hepimiz denedik, hiçbirimiz beğenmedik. Kimseye de tavsiye etmiyoruz. Yalı... Ya, ya,
En kötü yılımız böyle olsun diye hiç sevmediğimiz iki bin yirmi yılını geride bırakıyoruz.
Yeni yıl herkese hayal ettiği ne varsa getirsin. <laughs>
Aşk mı, sağlık mı, mutluluk mu, para mı?
Hoppa, hadi bakalım.
iki bin yirmi birde de ekranlarınıza misafir olmaya ve siz deneyip yanılmayın diye çalışmaya devam edeceğiz. Hiç sevmediğimiz çok <laughs>
Takip etmeyi bir deneyin. Yanılmazsınız.
İyi yıllar, mutlu yıllar.
Çok güzel bir yıl sizin olsun. Hoşçakalın.
Çok iyi ya.
<laughs> İyi seneler.